Her, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Rüzgar. Bugün sizlerle birlikte
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
çocuğum beni sinirlendi böyle bir sus da bir konuşayım. <laughs> Arkadaşlar bugün Roblox'ta kendime bir tane daha böyle çakma hesap açacağım. O hesapla o hesapla oynayamadığım oyunları oynayacağım arkadaşlar.
Hesap hesap.
Mesela şu panda oyunu var bir tane. Ondan böyle pandaları falan buluyorsunuz. Ama onun da oynayamıyorum. Çünkü ben oynamıştım. Bir tane daha hesap açayım. Böyle oynayamadım, oynadım ama kendi hesap, bu hesaptan oynadım. Şimdi farklı bir hesap açacağız sizinle birlikte. Böyle tişörtler falan alacağız. Hmm, birinci olarak şuradan girelim bir şuraya. Hemen kendime yeni bir hesap açayım. Onunla hemen bilmediğimiz böyle yani oynayamadığımız oyunları oynayacağız.
Arkadaşlar yani bana açtıydı.
Hemen şu, ben şöyle ben şuraya doğum günümü, tarihi falan, kullanıcı adını şey yazalım birlikte.
Ne?
Şu, şu doğum tarihini yazayım.
Arkadaşlar video.
Ne?
Arkadaşlar video açıyor.
O ne demek anlamadım ama her şey yapayım. Ee, iki bin on üç
iki bin on üç mü? iki bin on üçte doğmadık biz.
sonrasında sen doğmadın zaten. Sen iki bin on yedide doğdun. Ben iki bin on üçte doğdum. Pardon, yanlış yaptım. iki bin yirmi. Arkadaşlar kullanıcı adını bulalım şimdi. Ee, pro iki tane, üç tane o oyuncu ee, dur şey şifre
Ay parmağım. Parmağım duruyor. Ne yapıyorsunuz lan? Oynuyor.
ee, buradan sonra alt tire istiyormuş. Alt tire de koyalım.
Yuday dire show.
<laughs> ee, pro alt tire
Yuday dire show.
e, zaten
Yuday dire show.
zaten kullan.
Yuday dire.
Şimdi e, sayı yazalım. otuz dört pro otuz dört alt tire. He, iki tane alt tire koyamıyormuşuz. O zaman pro alt tire Rüzgar. Pro alt otuz dört Rüzgar.
Baba.
Çok da çok uzun oldu. Pro. Ya da şöyle yapacağım direkt. Pro R T. O da toprakla benim şeyim. R Rüzgarın R'si, toprağın T'si. Pro.
T D, ben T değilim. Üstelik bende de T D.
E, dur şey yapayım. Şuraya alt tire istiyordu zaten. Bir tane de alt tire koyayım şuraya. E, şimdi R T. Başka ne koyabilirim? R T X. E, dur. Harf sayı. Ay şu zaten kullanımda değildir. Onu ne yapacağım ya?
Abi çok eğlendim.
Toprak oraya oynuyor orada. Arkadaşlar ben...
Burada ben hey aktiviteleri de oynamıştım.
Evet. Arkadaşlar ben şuna bir doğru düzgün bir isim bulmaya çalışacağım.
Bazı herkes havuzu yapmıştı. Ben oynuyor. Orada zıplayarak.
Siz iki... Evet. Siz iki dakika bekleyin, ben şuna bir isim bulup geleyim.
Zıplıyor.
Arkadaşlar şimdi bir tane isim buldum böyle R T yirmi üç alt sıfır sıfır diye. Bu ismi kullanacağız çünkü başka isim bulunmuyor gerçekten. E, bir de şifre bulalım. Bunu, bu kısmı göstermeyeceğim. Hesabı başkaları gelebilir diye. Bu kısmı göstermeyeyim o yüzden. Arkadaşlar şimdi şeyi de yaptım. Şifreyi de buldum bir tane. Kısa böyle, çok uzun olmayan. E, şimdi erkek diyoruz. Kaydol. Şimdi ne diyecek bakalım. Şey diyecek. Test falan yaptıracak. Evet, testimiz başlıyor. Zaten demiştim test diye. Ee, koala diyor. Çok anlamamıştım da İngilizceyi. Biraz koalaya benzeyen bir yazı olduğu için, bir de koala falan olduğu için anladım. Tamam. Tamamladık. Artık hesabımız burada. R T yirmi üç alt sıfır sıfır. Yeni hesabımız oluşmuştur. Ee, şimdi şöyle güzel bir karakter yapalım. Videomuz bitmedi.
Arkadaşlar ben böyle yeni hesap falan açtım. O kadar böyle uğraşıyorum burada. Siz de hemen böyle iki dakikanızı almaz. Bir on saniye, beş altı saniyenizi falan alır. Hemen aşağı iniyorsunuz. Abonenizi atıyorsunuz. Like'ınızı atıyorsunuz. Sonra videoyu durdurdunuz mu? Sonra abonenizi, like'ınızı atın. Sonra tekrar gelin devam edelim. Gerçekten hiç zamanınızı almaz. Bir iki üç saniye falan. Gerçekten biz emek veriyoruz. Siz de emeğimizin karşılığını bize böyle abone olup like atarak verebilirsiniz. Şimdi devam edelim karakterimizi yapmaya. Ee, tişörtler. Şunu alayım. Olur mu?
Anam götürecek onu beni
Yok, çok komik gözüktü. Şu nasıl gözüktü? Bunda da göbeğim açık.
Ay ye burada işte, otur da ye.
Ee, daha şey bir şey yok mu?
Bunlara bulaştırıyor. Öyle yenir mi? Tut çorba ısıtacağım, tamam mı?
Bunu alacağım direkt. Ee, heh. Tamam. Bunu taktım. Şuraya gel. Güzel bir ceket falan.
Otur şu masaya da. Şuna bak ya.
Şimdi bu çok büyük gözüktü.
Ona bulaştıracak şimdi.
Bu ceket biraz fazla büyük geldi dediğim gibi. Şu nasıl? Ha, bu güzel. Al. Bunu giyeyim direkt. Çok güzel gözüktü. Ee, şuraya gel. Eşortman alalım bir tane. Şu. Ee, güzel. Giyelim. Bir de ayakkabı alalım. Şuradan. Şu ayak yok. Robux.
Efe de bir an önce bitirdi. Çorba yedirdim buna ya.
Ee, şu
Yemiyor yok.
ee, çok böyle gözükmez durdu. Şu yok, bu da olmaz. Kadın ayakkabısı gözüküyor. gözüküyor. Şunu giyeceğim. Başka bir şey yok. Onu öbür hesabında kullanıyorum şu griyi. Burada da bir sor öbür ayağıma alacağım ayakkabıyı. Ama ayakkabılar tamam. Burası tişörtler klasik. Burada şeyler var zaten biliyoruz. Eşofmanlar.
Şapkalar. Şapka alabilir miyiz? Şapka alalım bir tane. Ya da şapka almayacağım ya. Şöyle gelelim bakalım. Ne oldu, hemen her yere gittik. Şu neymiş?
Bacak mı?
Gözlük falan. Gözlüğe çok ihtiyaç yok. Bunlar da aksesuar falan işte. Şöyle. Bunlara da gerek yok. Evet, tamam, burada bize işe yarayacak bir şey yok. Burada şeyler var, renkler. Ten rengi olsun rengimiz. Ee, bunlar normal saç. Bu yeni gelen saçlardan takacağım ben. Kafalar normal. Güzel de bir yüz alalım. Şu güzel. Tamam. Yüzümüzü tamam. Elleri falan, ayaklarım. Ayaklarda bir şey yok ya. Ayaklar böyle kalsın. Animasyonlar falan. Bunlara gerek yok. Ee, bunları geç. Şu şey efektini alalım.
Evet. Çorbası diyorum bak yedireceğim. Çabuk oyna.
Ee, şey al. Tamam. Şunu şuraya. Beşe şu hareketi ekle. Şu asker hareketini de al.
Onu da altıya ekle. Yok pardon. altıya şu asker hareketini ekle. Tamam. Şu yeni gelen saçlar nereden alınıyordu? Ee, şuradan galiba. Nerede saçı? Şuradan mı acaba? O da değil. Ya bu yeni gelen saçlar vardı ya. Ee, of, nerede bu ya? Bu da değil. Of, yok bulamadım. Şapka alacağız. Takalım. Saçı çıkar, çıkaracağım saçı maalesef. Hı. Çıkardık.
Buradan da saç.
Ya. Ya yeni saçlar da bu şey eski saçların olduğu yerdeymiş ya. Hiç görmedim bak. Çıkaralım şunu, şapkayı. Çıkar şapkayı, şuraya gir. Hmm, saçlardan güzel bir yeni saç alalım. Ee, şu nasıl olmuş? Yok, <laughs> başkan gibi gözüktüm böyle. O kötü oldu. Şunu <laughs> bu da çok komik gözükecek bak.
Bu da dıt saç.
Demiştim zaten.
Dıt, dıt saçı.
Bakın saçı değil.
E, dıt saçı.
Güzel bir saç yok mu ya?
Vallahi. Abi içi dolu saç ya.
Hmm, şimdi
Efe sana çorba koyuyor.
Ee, ay doğru düzgün saç yok ya.
Böyle değil. Bunlar işte
Of, şu saçı deneyeyim bari.
ben sana diyorum.
Dur, bu değil.
Şunu demek istiyorum. Dit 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 dit. Tamam. Tamam.
Şu nasıl durur biraz en başta gördüğüm.
İstiyorsan bir şunu dene.
Aha.
İstiyorsan bir onu dene.
Şu.
Al.
Bu ne? Bu.
Al bunu.
Yok, bu kız gibi.
<laughs>
Belki de kız şeyi. E, toprak ya, yapma. Şu nasıl?
Bir tane. Bu da dud için.
Yok, bu kız şey değil.
Bu da şey değil. Şunlar da.
O zaman şunu deneyeceğiz maalesef. Başka seçeneğimiz kalmadı.
Neye?
Şu. Oynamaz.
O zaman telefonu ver.
Şimdi bu video çok uzun oldu ya. Tamam, bunu deneyeceğiz artık.
Telefonu verecek gel.
Ben bunu sevmiyorum.
Tamam, denedik de artık. Saçım nerede?
Gel şuna bir şey değil.
Ee, saçımı verin. Ay, saçımı kim aldı benim?
Şuraya otur.
Kim benim saçımı aldı? Kim benim saçım nerede? Ee, gerçekten benim saçım nerede? Biraz önceki saç. Heh, tamam. Şunu direkt tak şöyle. Tamam. Alalım şuradan. Tamam arkadaşlar. Bu hesaptan artık oldu bu hesap. Bu hesaptan oynayamadığımız oyunları oynayacağız. Bakalım ne eğlenceler yapacağız. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmadıysanız bu yeni yaptığımız karakter için o kadar hesap açtım. Biraz emek emek verdik işte. Bu emeğin karşılığını vermek için abone olup like atabilirsiniz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ben dört açım.
Sonrasında abone olup like attıktan sonra arkadaşlarınızla paylaşın bu videoları. Kanalımı paylaşın. Sonrasında bir de yorum yazabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere ve bay bay.